Yaşadığımız onca şey yalan mıydı? He? Seni seviyorum dedim sana. Neden inanmıyorsun? İyi beni politik bayağımı kesecekmişim. Allah Allah. Yoksa kızlar bakmazmış. Aman. Kimseye ihtiyacım yok. Salim yeter. Ben hayatımda böyle nefis yemek yemedim. Sipirdi. Çık işte iki bir açarız değil mi lan? Hmm, bakayım ne kadar gelmiş. Ne lan? At yedik amına? Ne zaman aynayı sevmezsen sana bir de gel de. Bir sevgili yapayım dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Aşkım onu al. Aşkım bunu al. Yetti gari. Sağ el forever bundan sonra. Say your mama. Say your mama. Say da. da. Ay aşkım merhaba. Merhaba. Bak sana ne söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Çılgınlık yapalım mı? Ne gibi? Şu bir ne sıçalım. Hadi sıçalım. <laughs> Ana bunlar ne yapıyor lan? Lan sen nereden çıktın? <laughs> Hatice kalk kız yemeğe pişir. Hatice yemek diyorum kız tak ah. ne vuruyon ya nasıl kah yeme inşallah gel gel bak var burada çinelim gel Ah, bacak sikim ana bacak sikim Allah bilir onu sütar ana bacak aa kuyruk ama ne oldu bunun bacak <Aman, amardım>, <laughs> artık yaptıkların yeter canıma tak etti ya ee ne yapmışım ben lan daha ne yapacak elimle alattın beni Süleyman'ım yatay <laughs> Ha <laughs> Lan, Hı. lan ne oluyor? Allah belanı vermez azot bitti. Kız bu havada havuza mı girilir? <gülüyor> <gülüyor> Bilemedim şimdi. Hmm. Gel bak ne göstereceğim. Allah. Selamın aleyküm. <laughs> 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 Sen bir elini yıka da gel. Anam. Köyde mektup gelmiş. Şunu bakayım lan. İzlediğindekini bimden mi aldın? Kesin bimden aldın. Geçen hafta indirimde de oradan mı aldın? Üstümü hiç hatırlamıyorum. Bak yiyeyim, kumaşına. Bir dur. Allah Allah. Merhaba. Ee, Bülent Hanım yanınızda oturacak sorun olmazsa. Öldürseniz oturmam. Anaca bakırdı ya lan. Oturmam oğlum. Allah be. kara gittim. Ekmek yok dedi bana. Ekmek dur <laughs> tadı. Ekmek oğlum ayağın. Bak kala sikerim dedim. 05 var mı? Yok be. Tayfun. Var mı 05? 07 var. 07. Bende var. Sorduk mu? üşüdün mü? Üşüdüm la ben de geleyim. Babam kızıyor. La ölüyorum ölüyorum anladın mı? Götüm don. Saçma sapan işler için mi Batman oldun? Ne alakası var ya? E, havada uçup duruyorsun. Milletin penceresini attırıyorsun. Etrafa sıçıyorsun. He. Koşedeki eczaneden iki kutu bir yakara kap gel. Dayı ölmeyi unutmuşsun neyin peşindesin? Öyle deme la. Yeni evlendi. Hoş geldin Harry. Kuş uçuyor mu kuş? He? Gündeş beş tur attırıyoruz işte. Salak mısın oğlum? He? Kamışa su yürüdü mü diyorum. Ne diyor? sana büyülü bir, bir harita getirdik. Bununla Hogwarts'taki her yeri izleyebilirsin. Her yeri mi? Kızlar banyosunda mı? Her yeri. Ha, memel. Sonunda elime düştün. Geberteceğim seni. <laughs> Za! Korktun mu? Eee? E. Lan yüzüne ne oldu? Eee? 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 Ne diyor lan buna koy? Çarpılmış. Gerabet gezmekten. Eee? Ne bak? Naber heri? Ana! Eee? Ensesinden kafa çıktı. Kaçma lan! Allah be lan! İki yüzlü piç! <laughs> kızlı erkek annelerde takılıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Aklım almıyor. Evet düşünebiliyorsun. Ne dedin lan sen? Çık dışarıyı <laughs> <laughs> 280 lira su faturası gelmiş. Bu çocuk o banyoda ne yapıyor ya? Karışma genç çocuk o. Biz de genç olduk. Sevgili bulsun. Baba çük ne demek diye sor. <laughs> Baba çük ne demek? İzmir'de şu keçi idem derler. Ne alaka ya? Su sıçar. Geçen gün yatıyor omuzuma bir ağrı girdi. ha şuraya doğru. baban düşmanlarını sikiyim böyle bir ağrı yok. zannettim. Sen ne kadar güzel bir şeysin yavrum. Ben neler yaparım? Bırak oğlum gidelim ya. Tamam amına koyayım hadi gidelim. Aha Bıktım bu insan olundan ya. Ömrümü yediler. Ha gene gelmiş. Ne var? Ne bakıyorsun? Al buna bak al al. Ne ne ki la? Al yavrum şu parayı. İstemiyorum amına koyayım paran. Al sana yavrum paranı. Amına koyayım paranı siktir. Yavrum al şu parayı. Siktir amına koyayım çocuğum. Paran bassın. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum. Ha? Benden ötürü mü? Bakma. Senden ötürü mü? Benden ötürü mü? Ha? Benim hakkımda? Olmuyor diye laf çıkartmışlar. Bana söyleyenleri bir bulayım. Emin olsun. Şunları da kopartacağım. Allah'a yapacağım. Görürsün. Hitler akşam karaya gidiyoruz mu lan? Gidiyoruz lan akşam gel. Hitler abi beni de götürün. Ne? Gel gel sen de gel. Siz de gelin amına. Tayfun niye bir çocuk? Sizin dublajlarınızı yapıp dalga geçiyormuş efendim. Evet efendim. Çok ileri gitti bu çocuk. Ona yapacağım ben biliyorum. Buradan sokacağım. Buradan.